Saatlerimiz 10.30, Agro TV ile Günaydın'a 11 Aralık Cuma gününde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve günün son dilimindeyiz. İlginç bir konuyu konuşacağız. Stüdyomuzda kıymetli konuğumuz TerraCottem Türkiye Genel Müdürü Sayın Berk Eroğlu bizimle birlikte. Bir üründen bahsediyoruz efendim. Öyle bir ürün düşünün ki uyguladığınızda ağaç köküne, toprağa, birazdan anlatacak zaten Berk Bey. Hem su tasarrufu hem gübre tasarrufuna sebep oluyor. Ben sordum, su tutucu mu dedim. Hayır dedi. Gübre mi dedim ürün? Biraz daha farklı dedi. Ne olduğunu çok merak ediyoruz ama bizim özellikle altını çizdiğimiz nokta burada su tasarrufu ve elbette ki gübre tasarrufu. Biliyorsunuz zaten tarımsal üretimde en fazla girdi maliyetini oluşturan kalemlerden biri gübre ve az evvel yayınladık daha Türkiye'nin kuraklık haritalarını. Kuraklık, su tüketimi, tarımda su kullanımı ne kadar önemli konular. Bir kez daha dikkat çekeceğiz. Berk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için de.
Biz teşekkür ederiz. Hakikaten böyle ben özellikle izleyicilerimize söylemek istiyorum. Bir ürün tanıtımı gibi algılamasınlar. Aslında çok önemli bir konu. Bize göre çok önemli bir konu.
Evet.
Sizin yaptığınız işler de gayet önemli. Şimdi bir ürün var elimizde. Ben görünce dedim ki bu biraz karabibere benziyor. <laughs> İçinde taneler ama taşlarmış bu taneler taşmış yani. Siz ne dediniz bu taşlar için?
Volkanik taşlar onlar.
Evet, volkanik.
Volkandan gelen taşlar. Evet.
Hakikaten ilginç. Peki biraz TerraCottem'i bize anlatabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz? Menşei neresi bu ürünün? Türkiye'ye ne zaman girdi ve tabii ki uygulama alanları?
Tabii ki. Tabii ki seve seve. TerraCottem aslında yeni bir ürün değil. 27. senesini kutluyor dünyada, öyle söyleyeyim size. Yaklaşık 45 ülkede de satılıyor. Ürünün bulunuşu daha da eski. 1983 senesinde Belçika Gent Üniversitesi'ndeki bilim insanlarının kuraklık araştırmaları sırasında buldukları bir ürün. Bu araştırma sırasında hem kurak bölgelerde bitki gelişimiyle ilgileniyorlar hem de daha az suyla bu işi nasıl yapabiliriz diye giriyorlar, çıkıyorlar yola. Akabinde aslında ismi veren profesör, ürüne ismi veren profesör de bir ön ayak oluyor ve 1988 yılında Burkina Faso'da bir kurak alanı, tamamen kurak alanı tarımda kullanılabilir hale getiriyor ve bir ormana dönüştürüyor 4 sene içerisinde ve 10 sene kadar ürünle ilgili Ar-Ge çalışmalarını sürdürüyor ve daha sonra diyor ki ben bunu satabilirim, dünyaya satabilirim ve 1993 senesinde hikaye o şekilde başlıyor. Şu anda da halihazırda dediğim gibi 45 ülkede devam ediyor satış.
45 ülkede.
Aynen. Biz Türkiye'de de 6 senedir ürünün satışını gerçekleştiriyoruz. Ürünün kullanım alanları geniş.
Çünkü TerraCottem toprakla ilgileniyor. Aslında tamamen ve kısaca toprağın su tutma kapasitesini ve besin miktarını arttırarak bitkinin daha az suyla daha çok gelişmesini sağlamaya yarıyor. Dolayısıyla da kullanım alanı çok geniş. Örnek veriyorum, çim alanlar, futbol sahaları birçok futbol sahasında kullanıldı. Dünyada da hemen hemen kullanılmayan futbol sahası ya da golf sahası yok. Onun haricinde peyzaj alanlarında kullanılabiliyor ürün. İşte bu otopark üstü, çatı katı, kat bahçesi gibi toprak sıkıntılı alanlarda sorun çözmek amacıyla kullanılıyor. Ve onun haricinde de ürün tarımda kullanılıyor.
Tarımda tabii bizim aslında belki de burada en önemli gördüğümüz nokta tarımsal üretim ayağını konuşmak istiyoruz.
Aynen.
Çünkü biraz aslında dün de konuştuk, döngüsel tarım, Avrupa Birliği Green Deal stratejisi yayımladı. Yeşil Mütabakat adı verilen, yani artık çevreyi, çevre sorumluluğu, sosyal sorumluluk ve ekonomik sorumluluğu içeren sürdürülebilir üretim anlayışıyla bir üretim yapılacak. Burada bakıyoruz Green Deal'da, Yeşil Mütabakat'ta işte pestisit ve gübre kullanımı, organik tarıma doğru bir yönelim var ve 2020-2030 yılında bu süreci tamamlayacağını söylüyor Avrupa Birliği.
Evet.
Burada gübre kullanımını azaltacak yeni uygulamalar olacakmış mesela.
Evet.
Bu ürün de bu noktada bu sürecin içinde tanımlayacağımız bir ürün gibi karşımıza çıkabilir mi?
Kesinlikle şöyle ki 2007 senesinden beri Avrupa Birliği'nin bizzat hibe programı çerçevesinde TerraCottem bütün ağaç dikimlerinde kullanılıyor. Ve bunun için bir program yapılmış durumda ve Avrupa Birliği buna parasal destek sağlıyor. Bu şekilde ağaç dikimini destekliyor ve bu iş 2007 senesinden beri geliyor.
2007.
Aynen.
Önemli bir soru daha. Bu ürüne baktığımızda toprakta su tutuculardan bahsediyoruz. Polimerlerle aynı grupta bir ürün mü?
Aynı grupta gözüküyor gibi olmasına rağmen aslında hiç alakaları yok. Maalesef tarımda bu polimer dediğimiz özellikle işte çocuk bezlerinin içerisinde ya da inşaat işlerinde kullanılan ve asıl amacı suyu tutmak üzerine tasarlanmış olan polimerleri görüyoruz ki tarımda kullanıyorlar ya da tarımda kullanmaya çalışıyorlar. Fakat burada çok önemli bir fark var. O polimerlerin tasarım amacı suyu tutmak üzerine. Ama burada önemli olan tutulan suyu ve gübrenin tekrar kılcal kökler vasıtasıyla bitkiye geri iletilebilmesi. İşte burada biz bir fark yaratıyoruz ve Bahsedilen polimer yapıyla bizim aramızdaki en büyük fark da bu.
Fark bu. Peki Türkiye'de bunun kaç kullanıcısı var? Yani rakam belki yoktur ama yüzdeler misiniz? Üreticiler bu ürünü tanıyorlar mı? Biliyorlar mı? Anlatıyor musunuz onlara?
Biz tarımla ilgili tanıtımlarımızı, yani Türkiye çapındaki tanıtımlarımızı aslında geç kaldık. Yaklaşık bir senedir falan bu işte meşgulüz ve internet üzerinden, sosyal medyalar üzerinden sürekli reklam vermekteyiz ve bu sayede çok insana ulaştık. Şu anda birkaç yüz bin ağacın dikiminde kullandık ve şu anda da dikim mevsimi olduğu için sürekli olarak hızla devam ediyor dikimler. Ve tabii kulaktan kulağa da yayılan bir şey. Çünkü Türkiye'de dikim esnasında yaşanan çeşitli zorluklar var. Örneğin Doğu bölgelerimizde, Güneydoğu bölgelerimizde yaptığımız fıstık fidanı dikimlerinde inanılmaz kayıplar var mesela. Ortalama olarak %20 ila %50 kayıplardan bahsediliyor. Düşünebiliyor musunuz? O 5000 tane fidan dikmişsiniz ve 2000 tanesi bir seneye yok ya da 2500 tanesi. Bu tip kayıpların önüne geçebilmek için ve daha sonra da bunun sulama ihtiyacını ve gübreleme ihtiyacını azaltmak için TerraCottem'i kullanmaya başladık ve bunun tabii geri dönüşleri de bize çok etkili oldu. Çok güzel oldu.
Hemen şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Sizle tekrar devam edeceğiz, döneceğiz fidanlara, ağaçlara. Biz de bir fıstık üreticisiyiz, Siirt fıstığı her sene. Bazen mesela kuraklıktan dolayı gerçekten anlatıyorsunuz, dikkatimi çekti. Mahsul çok az oluyor, yanıyor ağaçta.
Evet.
Bir yıl hiç vermezken diğer sene çok fazla ürün alabiliyoruz. Böyle sorunlarla karşı karşıyayız ve şu gerçek de var.
Hı hı.
Bizim bölge üreticimiz biraz bilinçsiz. Ağacını biraz bakımsız bırakıyor.
Evet.
Dolayısıyla kendi belli güz döneminde bakımı yaptıktan sonra yaza mahsulü bekliyor. Bu anlayış maalesef ki var üreticilerimizin çoğunda. Özellikle bizim bölge için, Siirt civarı için konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Orada mesela bu ürünü denediğinizde nasıl değişik sonuçlar elde ettiniz?
Şimdi TerraCottem mantık olarak toprağın içerisinde ağacın hazırda kullanabileceği ya da bitkinin hazırda kullanabileceği bir su deposu oluşturuyor. Ve bunu toprağın içerisinde yapıyor ve içerisindeki kendi gübreleri sayesinde de bitki kılcal köklerine suya git diyor. Su toprağın içerisinde, özür dilerim, kök toprağın içerisinde suyu arar malum. Ve biz ne kadar derine, ne kadar toprağın altına bir yere su deposunu koyarsak ve bitkinin kökünü oraya götürürsek bu bitkinin de sıcak yaz dönemlerinde kuraklık stresine girmesini önlemiş olabiliriz. Dolayısıyla sistem tamamen bunun üzerine çalışıyor. Burada da sulama da çok önemli. Çoğu yerde sadece bir ağaç dikiyoruz. Bazen fidanların dikim aşamasında can suyu bile kullanılmıyor.
Birçok örneği var çünkü sürekli konuşuyoruz. Ve daha sonra da devamında diktikleri ağaçları o şekilde bırakıyorlar. Bir daha hiç herhangi bir bitkinin gelişim aşamasında su verme gibi bir imkanları olmuyor, veremiyorlar. Ya su yok, ya işte traktörlerle götürmek zorundalar ya da zaten sulama sistemleri yok. Tamamen o şekilde bırakıyorlar. Dolayısıyla bunların hepsi de bahsettiğiniz kuraklık stresine ve bitkide verim düşüklüğüne sebep oluyor.
Fıstık dedik, başka hangi ağaçlarda özellikle kullanılıyor? Ve zeytin ağaçları biliyorsunuz çok ciddi verimler düştü. Zeytinde bu yıl kuraklık sebebiyle verim düştü.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda görünen o ki daha da riskli süreçler bizi bekliyor. Zeytinde kullanılabilir mi bu ürün?
Zeytinde kullanılıyor tabii ki. Hatta dünyadaki zeytin üretiminde en çok İspanya'da kullanılıyor. Hatta bizim satış ofisimiz de İspanya'da. Belçika menşeli olmasına rağmen satış ofisi İspanya'da ve İspanya bu konuda çok önde. Ve kesinlikle en çok kullanıldığı alanlar İspanya'da, İtalya'da, Yunanistan'da, tabii ki Türkiye'de, zeytinde. Bizim de mesela çeşitli denemelerimiz oldu. Örnek veriyorum, Kıbrıs'ta bir zeytin bahçesi kurduk geçen sene. 52 derece altında 2000 tane zeytin fidanı ve tuzlu sulama suyu ve yarı yarıya sulamayla bu senede hiç kaybımız yok. Sıfır. 2000'de 2000 hayatta. Bunlar bizim için başarılı örnekler. Dolayısıyla zeytinde de kullanılıyor tabii ki.
Zeytin, fıstık, ceviz ve badem demiştiniz.
Şu anda Türkiye'deki sıralamada en çok fıstıktayız. En çok Gaziantep, Nizip bölgesinde fıstıktayız. Fıstıktan sonra badem ve ceviz geliyor. Ondan sonra zeytin geliyor. Sıralama ağaç, en çok ağaçta kullanılan sıralamasına göre. Fakat fındıkta da mesela çok bir sürü başarılı sonuçlar aldık. Bir sürü uygulamalarımız var fındıkta da. Onun haricinde de çeşitli üniversitelerden bize başvurular oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Kendileri bizi buldular. Mesela Adıyaman Üniversitesi gibi, Bolu İzzet Baysal Üniversitesi gibi çeşitli böyle bahçeler kuruyorlar ya da laboratuvar ortamlarında ürünü test edip onları göstermek istiyorlar. Bazı belediyeler de bizde bu konuda iletişime geçti.
Çok güzel.
Bir bahçe kurup oradaki yerel halka bunu göstermek amacıyla. O yüzden onlara da teşekkür ediyorum bu arada <laughs> yeri gelmişken.
Biz şunu da sormak istiyorum ben size özellikle. Şimdi ağaçta uygulamasından bahsettik. Uygulandığı ürünlerden de bahsettik yoğunlukta olarak. Toprakta nasıl uyguluyoruz bunu?
Şöyle tamamen ağaç dikimi sırasında fidanı dikerken açtığımız çukurdan çıkan toprağın içerisine bir miktar karıştırıp o şekilde fidan dikiyoruz. Ya da bunu bir serada kullanacaksak sera dikimi, sera sırasında sera dikimindeki sıranın içerisinde toprağın içerisine karıştırmak vasıtasıyla kullanıyoruz.
Evet.
Tarla kullanımında da gene aynı şekilde, yani ürünü Ekmeden ya da dikmeden önce toprağın içerisine karıştırmak suretiyle kullanıyoruz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Hangi ürün grupları oluyor peki? Fark ediyor mu?
Aslında ürün grubu fark etmiyor ama ağaç tarımında ve seracılıkta kullanılması daha mantıklı. Çünkü ürünün tek kullanımlı ömrü 8 sene ve tarla...
Yani bir kere uyguluyorsunuz toprağa, 8 sene boyunca bir daha uygulamamanız mı gerekiyor?
Evet, 8 sene sonra da toprakta çözünerek tamamen yok oluyor. Yani herhangi bir kalıntı da bırakmıyor.
Kalıntı da oluşturmuyor.
Evet, kalıntı da bırakmıyor.
Çok ilginç gerçekten. Hemen şunu da sormak istiyorum size. Kuraklık dedik tabii benim aslında ilgimi çeken ve üzerine durmak istediğim nokta da burası. Kuraklığın etkilerini hissetmeye başladık Eylül, Ekim, Kasım ayında.
Maalesef.
Bunun ürüne olan bir talebe yansıması oldu mu?
Dünya çapında var. Yani aslında bu bizim bahsettiğimiz bu öngörüler bu işin içerisinde olup birkaç sene önceden de bu raporlara ulaşabilen insanların daha önceden görebildiği bir şeydi. Aslında bağıra bağıra geliyordu. Hatta bu konuyla ilgili Tarım Bakanlığı'nın da Ağustos 2020'de yayınladığı bir tane rapor var. Bu rapora göre de önümüzde 2030 senesine kadar yaklaşık olarak 2 ila 3 derece sıcaklık artışından bahsediliyor.
Evet.
Dünya genelinde de 2050 senesine kadar 3 derecelik bir artışın yaklaşık olarak tarım alanlarının %25 ila %50'sinin yok olacağını öngörüyor. Dolayısıyla tam biz bugün ve gelecek için tam teknik bir ürünüz şu anda.
Gerçekten oldukça ilginç. Evet, tarım alanlarını kaybedeceğiz ama bu ısınmayla birlikte yeni tarım alanlarının açılacağı da konuşuluyor.
Açıldı. Aynen.
Şimdi buzullar çözülecek. Sert iklimi olanlar, evet, mesela Rusya coğrafyasında özellikle yeni üretim alanlarının üretime kazandırılacağı, çünkü toprağın ısınması ve yumuşamasıyla birlikte üretime açılacağı da konuşuluyor.
Yukarılara doğru sanki. Evet. Kesinlikle.
Çok fazla konu konuşuyoruz. Peki bir kere uyguluyoruz. 8 sene sonra toprakta kendinden çözülen ve kalıntı bırakmayan bir üründen bahsediyoruz.
Evet.
Ben şöyle anlıyorum, uygulaması oldukça hassastır diye düşünüyorum. Çünkü bir defa uygulayacağız ve ne zaman uygulayacağız bu ürünü? Nasıl uygulayacağız?
Ürün tam dikim aşamasında örnek veriyorum ağacı dikerken toprağa sadece karıştırılarak uygulanıyor ve gramla uygulanıyor. Çok küçük miktarda uygulanıyor fakat etkisi çok daha fazla. Çünkü kendi içerisindeki su soğurucu dediğimiz yapının hem suyu hem de gübreyi içerisinde hapsetme ve kendi ağırlığının en kötü şartlarda 45 katı büyüyerek içerisinde suyu ve gübreyi hapsetme özelliği var. Ve sonra bitki kılcal kökleriyle dediğim gibi buradan suyu ve gübreyi alarak devam ediyor. Profesyonel anlamda bitki dikimlerinde sadece gramaja dikkat edip toprakla yeteri kadar karıştırıp can suyunu verip fidanı dikmek yeterli oluyor.
Ve ilk bir sene için herhangi bir ekstra gübre uygulaması gerekmiyor. Toprağın su tutma kapasitesini arttırmak için yapacağımız başka herhangi bir uygulama yok. Zaten TerraCottem'den daha iyi herhangi bir şekilde toprakta su tutan bir şey yok ürün olarak.
Siz Kanada örneğini vermiştiniz. Demiştiniz ki Kanada'da bir fidan dikilirken kesinlikle bu ürünün uygulanması şartıyla o fidan dikiliyor.
Doğru, evet.
Türkiye'de siz Tarım ve Orman Bakanlığı ile bu konuda bir çalışma, görüşme başlattınız mı? Böyle bir talebiniz oldu mu? Türkiye'de çünkü biz her yıl biliyorsunuz birçok fidanı toprakla buluşturuyoruz. Hem üretimimizi arttırmak hem yeşil alanları daha da çoğaltmak, korumak adına böyle bir uygulamada Türkiye'de olabilir mi?
Evet, olması için çaba gösteriyoruz. Şu an daha yeteri kadar yol alamadık bu konuyla ilgili ama var böyle bir çabamız. Çünkü bu hep yurt dışı örneklerinden geldi. Örnek veriyorum, demin siz söylediğiniz gibi Kanada 10 küsür senedir hükümet bazında diktiği bütün ağaçların altına bu ürünü uygulaması zorunlu.
Bu ürünü uyguluyor.
O şekilde uyguluyor. Çünkü amacı işte diktiği o küçük fidanların hayatta kalma ihtimalini arttırmak. Bütün amacı o. Çünkü dikip öldükten sonra bir sene geçiyor. Hem zaman kaybediyorsunuz hem istediğinize ulaşamıyorsunuz. Sonra bir sene sonra bir daha dikmek zorunda kalıyorsunuz gibi. Aynı uygulama Avustralya'da da var ülke olarak. Dediğim gibi biraz önce de bahsettim, Avrupa Birliği'nde bu çeşit bir çalışması var. Oradan yola çıkarak biz de böyle bir görüşmede bulunuyoruz. Henüz daha tam bir sonuca varmadı ama varacağını ümit ediyorum.
Türkiye için de herhalde iyi olur. Çünkü çok fazla fidan dikiliyor.
Evet, güzel güzel bir ürün. Evet, güzel olur.
Şunu da sormak istiyorum. Gerçi hani uygulanabilir, bilinecek alanlardan bahsettiniz. Peyzajda, sahalarda, çimlerde, ağaç dikimleri, fidan ve toprakta kullanılıyor ama evimizde mesela bu pandemiyle birlikte ufak da olsa biz üretim yapmaya başladık.
Evet.
Teraslarda, saksılarda, bahçemiz varsa bahçede, balkon varsa balkonu yeşillendirmeye başladık. Çünkü eve hapsolunca bir böyle yeşile, doğaya özlem çok fazla arttı ve insanlar artık böyle kendi gıdasını da üretmek istemeye başladı.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle oldu.
İşte yeşillikli, domatesli, saksılarda bir şeyler yetiştirmeye başladılar. Normal bir hobi amaçlı yetiştirilen evlerdeki üretimde kullanılabilecek bir ürün mü?
Kesinlikle kullanılıyor.
Saksıda kullanılabiliyor mesela.
Kesinlikle kullanılıyor. Bazı noktalar var. Örnek veriyorum.
8 yıl deyince
Şöyle saksı toprağını genelde hanımlar senede bir falan değiştirirler evde ya da kim uğraşıyorsa. Ama sonuçta bunun içerisine katılması demek, örnek veriyorum, komşuya anahtar bırakma derdine son anlamına gelebilir. Yani çiçeklerimizi sulamadığımız zaman bir hafta tatile vesaire gittiğimiz zaman bu süreyi 15 güne çıkartabiliyor. Kesinlikle ev ortamında kullanılabiliyor. Bazı projelerimiz de var. Yani toprak karışımının içerisinde terrakotemli toprak olarak satmak gibi bir projemiz var. Yakında o da olacak.
toprağı siz satarken belki hazır bir şekilde.
Hazır olacak. Hazır toprak içerisinde evde kullanmak için TerraCottem karıştırılmış toprak.
Evet, bu önemliydi çünkü pandemiyle birlikte buna yönelim arttığı için benim de merak ettiğim sorulardan biri buydu.
Var. Öyle bir talep var. Kesinlikle.
Öyleyse Biraz sizinle 2021 yılı hedefini konuşalım yayını bitirmeden önce. Bu arada süremizin de sonuna gelmişiz. Yönetmen arkadaşımız uyardı. 2020 yılı sizin için nasıl, Türkiye'de büyüme açısından nasıl, ürünün kullanımı açısından? 2021'de yeni bir proje var mı?
<laughs> Şimdi şöyle, 2020 senesi aslında bu içinde bulunduğumuz kötü ortama rağmen bizim açımızdan güzel geçti. Hem biraz önce saydığınız insanların doğaya, toprağa karşı geri dönmesi, o ilgiden kaynaklanan, hem de bu kuraklıkla ilgili durumlardan kaynaklanan bize ilgi çok oldu ve 2021'de de bu ilginin artarak devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü bu iş kulaktan kulağa yayılarak devam ediyor. En güzel pazarlama şekli de o oluyor. Bizim için de güzel olacağını düşünüyorum.
Yani nihai kullanıcının aslında memnuniyetiyle zaten siz sonuç verdiğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Orada güvenimiz tam olduğu için rakamlar da onu gösteriyor. 2021 2020'den daha güzel geçecektir.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız bu yayına.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Devam ediyoruz. Evet, bugün Cuma. Agro TV ile Günaydın'ın sonuna geldik. 2 saatlik süremiz bitti. Yayını açarken dedik ki Ulusal Süt Konseyi 10.40'ta toplanacak. Şu an toplantı halindeler ama sonuç çıkmadı, ama takipte olmaya devam edin. Çünkü Agro TV sosyal medya hesaplarından Ulusal Süt Konseyi'nin bugün açıklayacağı süt tavsiye fiyatı kararı sizlerle paylaşıyor olacağız efendim. Bizi takip etmeye lütfen devam edin. Önemli başlıkları, konuları ekranlarınıza getirdik bugün de her gün olduğu gibi. Bugün Cuma 21 itibarıyla 2 gün boyunca pazartesi sabah 5'e kadar evimize kapanacağız. Bu süreçte her cuma söylüyorum ama yine söyleyeceğim. Sizler için özenle ve özel hazırladığımız programlar var. Sadece Agro TV ile Günaydın değil. Birçok size fayda sağlayacak, sizi bilgilendirecek, katkı sunacak yaptığınız üretime programlarımız, belgesel tadında içeriklerimiz var. Ne yapın bu sürede? Hafta sonu lütfen kendinizi izole edin, bizi izlemeye devam edin. Kendinize biraz vakit ayırın ve sağlıkla kalın. Pazartesi günü aynı saatte burada olacağız efendim. İyi hafta sonları.